Fulya Hanım, beş Eylül iki bin on altı tarihinde ben bu Oktay'ı kesinlikle Balıkesir Gönen'de gördüm. Çünkü ben doğma büyüme Balıkesirliyim. Ve beş Eylül Sarıköy'ün kurtuluşu. Hemen baktık, evet Sarıköy'ün kurtuluşu beş Eylül. O gün dedi asla unutmuyorum. Sarıköy'ün kurtuluşu olduğu için dedi Balıkesir'de, Gönen'de dedi etkinlikler vardı dedi. Bir kere tarih beş Eylül'dü dedi. İki, hadi iki bin on altı değilse dedi.
Orayı nasıl hatırladın?
Ha, dedi ki iki bin on altı yılından o kadar eminim ki çünkü ben o tarihte Gönen'de bir şantiyede çalışıyordum ve benim o gün iki bin on altı yılı olduğunun belgesi de var. O gün tam o tarihte benim S S K işlemlerim vardı.
Aa,
O gün S S K işlemleri için Gönen'deydim dedi.
o zaman hatırladım.
Bak bu da yine biz tabii böyle bir emin değiliz. Sonra dedi ki Fulya Hanım size fotoğraf göndereceğim dedi. Benim benzettim dün telefondaki kişi ne dedi? Ben dedi bir akrabamı benzettim. O dedim o akrabanın fotoğrafını atar mısın? Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Oktay'ın ikizi sanki. Vallahi. Şimdi ekrana bunu yansıtamayacağım ama bizim e, sizler jürimizsiniz yani.
Let.
Arkadaşlar bir L E D'e verin lütfen. Oktay da bu arada canlı yayında bizi çok iyi izliyor. Ee, çok iyi dinlemeni de istiyorum Oktay. Sana hemen döneceğim. Lütfen L E D'e verin, ekrana vermeyin o kişiyi. Oktay ve o telefondaki hanımefendinin e, benzettiği şahısı yan yana getireceğim. Takdir sizin arkadaşlar. Önce bakın bu telefondaki şahsın, bir dakika önce önce o şeyi verin.
Yan yana
Akrabasını yani benzettiği. Bir onu verin. Bu o değil çünkü.
bu Oktay bu.
Ha, bu benzettiği yani o kişi, akrabası yani.
Çok benziyor.
Şimdi Oktay'ı verin, sonra yan yana fotoğrafı verin lütfen arkadaşlar. Yan yanayı ver. Yan yanayı ver. Yok tamam, şimdi ikisini karşılaştırsın seyircilerimiz. Ay ekran başındakiler nasıl meraklanıyordur şimdi. Bekleyin, daha gelmedi. Hadi arkadaşlar ikisi yan yana. Bu arada e, ben seyirciye de soracağım. Kimde mikrofon var? Ercan mikrofon da ver. Ha verdi işte. Takdir sizin. Kim konuşmak ister? Takdir sizin. Kim konuşmak ister? Ben aşırı benzettim. Filiz ablam.
Evet, çok benziyor.
Kulağımı kapatsanıza.
Çok benziyor birbirine.
Çok benziyor.
Yani o, o şahıs, dün telefonla bağlanan kişi e, Gönen'de, emniyetin oradaki bir kafede oturuyor. Hatta bak ifadesinde de şunu demiş dün akşam bizim yayından sonra hemen jandarmaya gitmiş ifade vermeye.
E, Fox T V'de yayınlanan Fulya ile Umudun Olsun programda öğrendiğim Oktay isimli şahsı iş yerimde çalışan arkadaşım Hasan, pardon akrabası değildi. İş yerinde çalışan arkadaşım Hasan adında bir arkadaşıma benzettiğim için samimi olmamızdan dolayı eşinin hasta olduğunu bildiğim için yanına giderek kendisine karşı Hasan abi Esra nasıl diyerek seslendim. Oktay isimli şahıs bana karşı ben Hasan değilim ben Ozan'ım dedi. Oktay biliyorsunuz kendini Ozan diye tanıtıyor. İkisinin yan yana fotoğrafını gö- gördünüz. Seyirciler de bir arkadaşlar, kameraman arkadaşlarım çeksinler. Takdir sizindir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ha? Benziyor değil mi? Yani Oktay da oraya, Oktay, Oktay da gördü mü oradan? Oktay da yayını izledi, izliyor şu an sadece. Arkadaşlar bir de Oktay, Oktay benzettin mi kendini?
O kişi ben değilim abla. Ha bana bana benzeyebilir ama ben değilim o kişi.
Hangi ki? Sen de benzettin mi? Vallahi ben ikizin diyorum yani, öyle benziyor.
Aynen aynen.
Değil mi? İkizin gibi.
Benzetti.
Aynen aynen aynen.
Vallahi ben de yolda görsem bu şahsı derim ki aa Oktay.
Abla zaten aynı gün biz jandarmaya gittiğimizde de lokantaya, dedim ya baştan beri söylüyorum.
Öyle benziyor yani.
Lokantaya gittiğimiz zaman zaten o lokantayla kadının söylediği yerin arasında üç dakikalık mesafe var. Belki de üç dakikada yok.
Bir, e, Şakir abi bir şey soracağım.
İşte o gün
Şakir abi bir şey soracağım ben sana.
üç G bağlantısına baksanıza ya.
Ee, ben
Hı, geliyor mu? Kesiliyor mu? Ha, Oktay biz çok benzettik. Yani o kişi beş Eylül iki bin on altıda sen neredeydin o zaman?
ben evliydim abla.
Neredeydin?
Yani o kişiyi de ben o kişiyi de ben tanımıyorum. Balıkesir'e gitmişliğim yok.
Hı hı.
Evdeydim ben abla.
Ama bu kadar benzerlik de bayağı.
Ya zaten bugünden sonra da abla bir şey sor. Yok ben bir şey soracağım Fulya abla.
Ha.
Hani bunu bir başta söylemek istiyorum.
Söyle.
Zaten bu bundan e, son çekişim olacak. Hani fazla konuşmak istemiyorum. Bağlanmak istemiyorum zaten.
Hı hı.
E, yalnız o kişi ben değilim. Hani benzetmeye olabilir. Onu değil söyleyeyim.
Hı hı.
E, ama ben değilim.
Ama hanımefendi hatta mı arkadaşlar?
Ha zaten bu son konuşmam olacak.
Tamam.
Ama karşı...
Bir dakika Oktay, müsaadeni isteyeceğim. Çünkü altı yıl önce seni gördüğünü iddia eden şahıs hanımefendi tekrar e, hattımızda dün jandarma ifade de verdi.
Tamam abla. Tamam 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 abla.
E, hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
E, ben hani dünkü ifadenizden de yola çıkarak söyledim ama e, o gün e, Oktay olduğunu siz iddia ediyorsunuz. Hatta dün de e, ya eminim kesin diyorsunuz o şahıstı, bana Ozan dedi demiştiniz.
Ee, Fulya abla sadece şu kadarını söyleyeceğim. Sizin e, Facebook'ta profil resminde koyduğum montun birebir aynısı o gün üzerindeydi.
O mavi fotoğraf, o mavi montlu.
Mavi mont.
Evet.
Hı
Aynen öyle ve adım kadar da eminim oydu. Çünkü beş Eylül olduğu e, olması tesadüf olamaz.
Tanımadığın kişiye ben değilim.
Ozan ismi de tesadüf olamaz.
Sana de, sen gittin dedin, kendi arkadaşına benzettin Hasan'a.
Ben sadece e, e, yakınım olan abiye benzettim.
Hı hı.
E, onu diyerek eşin nasıl olduğunu merak ettiğim için o zannederek gittim.
Hı hı.
Bana e, o, öz, özür dilerim dedi. Ben o şahıs değilim. Beni karıştırdınız dedi. Benim ismim Ozan dedi. Ben de özür dileyerek rahatsız ettim deyip masama geçtim.
Bu kadar. O günü de unutmamanızın nedeni bak o çok önemli bir detay. beş Eylül Sarıköy'ün kurtuluşuymuş.
Ee, onun üstüne basa basa şöyle söyleyeceğim. beş Eylül Sarıköy'ün kurtuluşu, altı Eylül'de Gönen'in kurtuluşu. O akşam eğlence var diye e, onun programını yaptık. Oradan hatırlıyorum beş Eylül olduğunu o kadar eminim.
Hmm. Oktay, hanımefendi çok eminim diyor seninle konuştuğuna.
Ee, Fulya abla bir şey soracağım ben o kişiye.
Hı hı. Sorabilirsin.
Fulya abla bir şey soracağım ben o kişiye.
Hı hı.
Ee, beni nereden tanıyorsun kardeşim sen?
Seni tanımıyor ki zaten ya.
Seni zaten tanımıyor ki.
Benz
E, tanımadığı kişiyi ne, nasıl biliyor?
Ben tanımıyorum ki zaten hiçbir şekilde arkadaşı.
Savaş abi nasıl biliyor? Bana bir söyler misin bunu?
Bak Oktay,
Ben
Ve, ama Oktay
Oktay,
sadece
Ya bırakın kardeşim Allah'ını
ikizi.
Şş, Oktay.
e, sadece onu bir abime benzettiğim için o abim olduğunu düşünerek gittim yanına.
severseniz ya. Buyur Savaş abi.
Ben onu Oktay olarak veya Ozan olarak gitmedim yanına.
A- anladı. Bak Oktay şunu diyor hanımefendi. Bak beni dinle. Sizin orada oturduğunuzu, seni de birine benzettiğini, seni zaten tanımıyor.
Dinliyorum Savaş abi.
Seni benzettiği kişi zannediyor. Geliyor yanına.
Ya o benzettiği kişiye de çok benziyorsun be Oktay ya.
He, o zannediyor. Aynen. O zannediyor seni.
Değil mi?
Yanına geliyor.
Ya insanlar farklı farklı yaratılmış.
Hasan abi diyor. Sen de ona hayır be.
Savaş abi yani benze ben
Tamam onu onu anlatıyor işte. Bize bu önemli bir delil niteliğini taşıyan bir şey burada yani.
ama tamam madem madem bensem madem bensem e, o sayı falan şudur budur bana ispatlasın tamam.
Ha.
Sıkıntı yok.
Hayda ispat.
Ama tanımadan benzetmiyor olabilir.
Şimdi ispatlasınlar diyorsun ama hanımefendi... E, ak
Zaten resimde kanın madem tamam.
Oktay ben sana az önce bak arkadaşlarım da gösterdi.
Madem öyle bir şey var.
Bak fotoğraftaki kişiye, hanımefendinin benzettiği kişiye gerçekten çok benziyorsun. İkiz gibisin hatta yani. Hani bu kadar mı olur dedim. Ne düşünüyorsunuz ya? Gerçekten ben çok ben...
Aynen. Fotoğraf teşhislerinde biz şuna bakarız.
O, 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 öyle ama
üç, üç, üç G'ye bir bakın gözün.
Fulya. Fotoğraf teşhislerinde ben o bölümde de çalıştım. Cinayette çalıştığım dönemlerde bir ara teşhisleri yaptırıyordum. Şu bölüme bakarız biz. Anladın mı?
Hı hı.
Saç veya işte ellerle alakalı, giysiyle alakalı bir şeye bakmayız. Şu bölüme bakarız. Şu bölümdeki benzerlik, mü- müthiş bir benzerlik var orada.
Hı hı.
Şu bölümde.
Oktay, senin e, altı yıl önce telefonun rengini hatırlıyor musun ablacığım ya? Oktay.
Ha, hatırlamıyorum abla, kaç tane telefon değiştirdim hatırlamıyorum ki ben.
Yani tamam,
Üç gün duruyor, beş gün sonra bozuluyor. Gidiyorum değiştiriyorum.
sürekli bir telefon değiştiriyormuşsun ama hani yani hangi renklerdeydi telefonların?
Yani bilmiyorum abla, hatırlamıyorum ki o günü ben.
Ya arka ablacığım, ablacığım arkada arkadaşım, ablacığım arkadaki şahıslar niye sana su?
Kaç tane telefon değiştiriyorum ben. Hani renklerine bakıyorum ben abla. Yani kırıldı düştü değiştirdim.
Tamam değiştirdin, hangi renklerde vardı? Say, sayabilirsin.
Ya bilmiyorum ki abla.
Bak arkadan sufle alıyor yine. Arkadan
Olmadı, olmadı, olmadı. Hayır hayır, renkli telefonum falan olmadı.
yok renkli demedim, ben bir şey demedim, ben rengini soruyorum hangi renk diye.
Hatırlamıyorum ki abla o zamanı.
Yani genellikle ne bileyim yani hep hangi renkleri tercih edersin telefon aldığında?
Bilmiyorum abla.
Hiç mi hatırlamazsın?
Ya bir hangi telefon kullandığımı aklıysam ben hatırlamıyorum abla, inan ki hatırlamıyorum.
Ya insan kullandığı telefonu hatırlamaz mı abla ya? Temelli saçmalık bu.
Niye peki o?
İnsan hiç kullandığı telefon rengini bilmez mi?
Bak.
Ben de on tane telefon olsa gene bilirim.
Tamam, tamam, tamam abi de, tamam abi de hatırlamıyorum ki.
O kadar saçmalık olur mu ya?
Kaç tane telefon değiştiriyorum. Bugün mesela, bugün mesela düşüyor yere, kırılıyor, gidiyorum değiştiriyorum.
Niye değiştiriyor? Sebep ne yani?
Arızalanıyor, ekranı kırılıyor, bir şey oluyor, gidiyorum değiştiriyorum. Hangisini?
Tamam say o zaman, hatırladığın kadar.
Ha, kırılıyor abi, yere düşürüyorum, kırılıyor, kayboluyor, bir şey oluyor.
Tamam ha Tamam hangi renklerdeydi genellikle telefonların?
Allah Allah.
Ne bileyim hatırladığını söyle.
Oktay mesela ben şimdi hep bir renge ada...
Ya bu soru, bu soru değil, bu soru değil ki abla.
Yahu ben nasıl soru soracağımı sana mı soracağım
Yok yok.
Yani konu, konu nereden nereye geliyor abla?
kardeşim? Yahu ne var bunu sormak is...
Ya konu nereden nereye geliyor abla şimdi?
Yahu niye cevap vermiyorsun? Bak ne kadar basit bir soru soruyorum.
Madem, tamam, tamam abi, tamam bir dakika, bir de bir şey diyeceğim abi. Tamam, bak, bak tamam. Ee, madem kanıtlasın, tamam ben kanıtlasın, tamam mı?
Allah.
Ben şu an yayını kapatıyorum. Beni bu saatten sonra da canlı yayına girmek istemiyorum, katılmak da istemiyorum, konuşmuyorum da. Tamam mı abla?
Tele... Yahu niye bu kadar sinirleniyorsun?
Ya nedir bu ya?
Ya telefonun hangi renk kardeşim, ne var bunda? Hangi renkte genellikle telefon kullanıyorsun?
Ya abla sinir ediyorsunuz abla ya.
Ne var? Ablacığım.
Bilmiyorum abi, hatırlamıyorum ki o gün şeyini.
Ablacığım bunda sinirlenecek ne var?
Tamam ablam, tamam, tamam ablam da ben sana bir şey demiyorum bak.
Oktaycığım.
Tamam sen de haklısın. Ama hatırlamıyorum ki. Si siyah oluyor, mavi oluyor, kırmızı oluyor, hangi renk olduğunu ne bileyim ben. Yere düşüyor, kırılıyor.
Tamam. Tamam ablacığım.
Bilmiyorum ki abla hangisini hatırlayayım ben.
Yani ne bileyim insanlar genellikle...
Ya böyle yani üst üste olmuyor ki. Sinir oluyorum abla ya.
Ablam niye sinirleniyorsun? Sadece şüpheli sen değilsin. Bir tedirginliği bırak, korkma bu kadar.